Merhaba, ben Logo Yazılım Ürün Destek ve Proje Hizmetleri ekibinden Esra. Bu videoda Maliye Bakanlığı'nın araç satışlarında ÖTV'nin alış matrahı üzerinden hesaplanması zorunluluğunu Netsis'te nasıl uygulayabileceğimizi anlatacağım. Satış faturası keserken ÖTV'nin alış matrahından hesaplanabilmesi için öncelikle fatura kalemlerinde alış matrahını girebileceğim bir alana ihtiyacım var. Bu alanın aktif hale gelebilmesi için de öncelikle yardımcı programlar özel parametre tanımları ekranından grup kodu fatura, anahtarı ÖTV alış fiyat olan özel parametremizi tanımlıyoruz. Bu parametre tanımlandıktan sonra faturanın kalemler ekranında özel fiyat başlığıyla bir alan aktif hale gelecek. Fatura girişi esnasında mutlaka ÖTV'li bir stoğumu seçiyorum. Benim stoğumun ÖTV'si %4. Bu stoğu 100.000 liraya sattığımı varsayıyorum ancak 200.000 liraya almıştım ve ÖTV'yi de 200.000 lira üzerinden %4 olarak hesaplamıştım. Maliye Bakanlığı'nın talebi üzerine de yine bu ürünü satarken 100.000 lira değil de 200.000 lira üzerinden %4 ÖTV ödemem gerekiyor. 200.000 lira yani alış matrahımı özel fiyat alanına yazıp toplamlar sekmesine geçtim. Brüt toplam 100.000 yani benim satış fiyatım normal şartlarda 100.000 üzerinden %4 bir ÖTV hesaplaması gerekirken ÖTV'yi 8.000 lira olarak hesapladı. Yani bizim özel fiyat alanına girdiğimiz alış matrahı üzerinden bir hesaplama gerçekleştirdi. Bu yöntem ile satış faturasında ÖTV'nin farklı bir matrah üzerinden hesaplanmasını kolaylıkla sağlayabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler.